Herkese selamun aleyküm dostlarım. Nasılsınız? Umarım çok çok iyisinizdir. Bugün sizlerle beraber Çanakkale takımlı ölüm maçı gelmiş arkadaşlar. Sadece keskin nişancı oynayacağız. Ve yanımızda WECTORİ ve Arabesk var arkadaşlar. Onların kanallarında açıklama kısmında bulabilirsiniz. Onlar da adamın dibidir. Onlara da buradan selamlar olsun. Ee, bakalım neler yapacağız arkadaşlar. Bir de Gumball var arkadaşlar. O da bizim e, takipçilerden. Bakın şöyle, biz de dört kişiyiz. Aynen, bakın görüyorsunuz abi. Gumball, Arabesk ve YouTube WECTORİ. Evet. Bakalım neler yapacağız arkadaşlar. Şöyle bir e, yol alalım. E, acaba şuradan bomba atsam yer miler? Hop. Aha yedi. yedi bakalım. Aha iki kişi geldi arkadaşlar. Tuttum mu? Oğlum bomb lan, aha git. Lan bombaya öldük be. Pü. Böyle bomba mı atılır be kardeşim? Neyse arkadaşlar, şöyle devam edelim. Biliyorsunuz ki bu mod e, yeni geldi. Biz de yeni gelir gelmez böyle bir video çekelim dedik. Evet. Arkadaşlar şuradan adam yok. Şöyle bir geçelim bakalım. Aha çıktık vallahi. Arkadaşlar gördünüz, size de bu taktiği göstermiş oldum da yanlışlıkla sıktım. Tak tuttum mu yok. Ta oğlum öldü lan. Oha lan, ikisi de arka arka öldü. Vektörüye bak, adamları deliyor be. Kral oynuyor tabi. Şöyle bir soldan bir bakalım arkadaşlar. Geldim mi? Yok yok. Adam madam yok arkadaşlar. Her neyse ee, şöyle. Ulan adamlar nerede arkadaşlar? Ben adam göremiyorum derken aha burada bıç gitmemiz yok mu be? Hadi bakayım. Temiz iş. Bu kadar basit arkadaşlar da buna da bıçak atabilir miyiz? Şöyle. Şöyle hadi lan. Bıçak yemedi arkadaşlar. Evet, her zamanki gibi tamamdır. Gumball aldı zaten bıçakla onu. Şöyle biz tekrar tepeye geçelim. Tepede biri mi vardı? Aynen öyle. Biri var. Vallahi arkadaşlar maşallah dediğimiz bir dakika dayanmıyor. Evet, şuradan gelirler mi? Geldi de. Bence yine pikler mi oradan? Hadi bir, bir göster abi. Bir kerecik göster be. Tüh, göstermedi. Olsun. Gösterir misin? Ta Gösterir misin? Yok. Göstermemeye kararlar arkadaşlar. Ah, çok güzel. İkinci kilimizi de aldık. Bu arada e, Bora'yı da e, en sevdiğim sniper olarak e, belirlemiş olabilirim arkadaşlar. Aslında A W P çıkınca A W P... Oo, güzel aldım bunu. A W P'yi de çok kullanırım. Cheetah'ı da kullanırım ama maalesef şu an yok. Zaten pası alınca fullenir. Evet tak. Oğlum bombaya düştük be, tüh. Evet, arabesk vektörü güzel oynuyoruz. Evet, çok iyi oynuyoruz arkadaşlar şu anlık. Şöyle bir ilerleyelim hemen. Hadi bakalım neler yapacağız görelim. Arabesk de önümüzde gidiyor zaten, görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle Geçelim bir şuradan. Bu arada Çanakkale herkes tek haritasının kaldırılmasına çok çok üzüldüm. En çok aa bomba geldi. Oo çok güzel vurdum be. Oğlum beş yüz tane bomba attılar artık. Yeter, of çok güzel. Flash'ı da yedik arkadaşlar. La, lan o nasıl bomba? Pardon arkadaşlar. O tahtayı ben hesaba katmamışım yanlışlıkla. Gelir misin? Aa, ölmüş bile arkadaşlar. Çıkmayacak. Çıktın. Öldün. Oo güzel vurdu. Güzel vurdu. Bir tane daha yemeyelim. Oo lan tuttun. Evet çok iyi vurduk be. Ulan yine bomba geldi. Kaç kaç kaç. Bu sefer güzel kaçtık bombadan. Evet gelir mi? Geldi. Oo çok iyi be. Kasabımızı çıkarttık buradan. Lan yanımda adam var. Lan şarjör de tam bitecek zamanı buldu. Bas bas bas. Bas aga bas bas. Oğlum bıçak gitmem yok mu be? Tak hadi bakayım. <laughs> Arkadaşlar benim için çok zevkli geçiyor bu mod. Ya Allah. Evet sen de lan. O bıçak hadi hadi bıçak bıçak bıçak. Gel bakalım. Abi bıçak çeker misin lütfen? Evet çekti bile arkadaşlar şöyle. Lan çekmemiş ki. Oo iki tane bomba geldi. Evet ölmedik tamam. Güzel güzel ölmedik de bu adam. Oha lan Bora'yla taradı mı biraz önce, ben mi yanlış duydum? Tak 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 diye sesler geliyor. Neyse D S R'ımıza geçtik bile. Şöyle bir sağdan tekrardan akalım. Siz de şöyle bir like atıp abone olmayı unutmayın be dostlar. Seviliyorsunuz, adamsınız. Şöyle bir geçelim arkadaşlar. Haydi bakalım. Takım da vallahi yıkım ekibi gibi be. Takıma bak anasını, her neyse. Şöyle bir geçelim. Turkish El Clasico. Evet Barcelona versus Real Madrid falan diyormuşum arkadaşlar. Ama cidden takım güzel oldu bu sefer. Evet D S R'la bir kill almamız yok mu? Geldim mi? Yok. Evet geldi. Oğlum bombaya düşeceğiz lan. Yok tamamdır. Tak. Lan oğlum bomba gelmiş lan. Nereden geliyor bu bombalar arkadaşlar? Güdümlü hava mayını atıyorlar arkadaşlar. Her neyse. Gumball'ımız ikinci kili bile aldı. Şöyle geçelim. Evet önümüzde tak. Abi ben bu silaha pek alışamadım ha. Şöyle adam da bıçak gelirse. Hadi bir bıçak vs çek kardeşim. Adamsın be. Hadi ye. Abi o. Oo, bunu yemeyecektik be. Eline sağlık kral. Güzel bıçakladın beni. Adamın dibisin. Biz yine boramıza geçelim de arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Şöyle soldan da gidelim. Elimize karambitimizi de alalım. Her neyse arkadaşlar şöyle e, sizler de böyle video hakkındaki görüşlerinizi veya video önerilerinizi yorumlara yazarsınız artık arkadaşlar. Şöyle sağdan gelir miler bakalım. Yok şu anlık. Şöyle bomba mı yer misiniz? Yedin mi? Yedi. Oo güzel. Bombacıyız. Ulan kendi arkadaşıma sıktım her neyse. Gördüm arkadaşlar. Doğdun ve öl. Oha. Adam adam sprey atıyor be. Adam resmen keskin nişancıyla bana sprey atıyor arkadaşlar. Ama kesmek yok. Soldan devam ediyoruz arkadaşlar.
Şöyle akalım. Ya bu Çanakkale map'inde de herkes tek olması lazımdı bence. Takımlı ölüm maçı çok zor oluyor. Kaldırdılar maalesef herkes tekimizi arkadaşlar. Buna biraz üzüldüm. Çanakkale adamdı ya. Çanakkale'yi hep oynardım aslında. Herkes tekte de adam yok şu anlık. Şöyle ilerleyelim. Yanlarına o o Scar var adamda. Şöyle ulan yedim mi be kardeşim be. Dediğim gibi herkes tekin kaldırılması benim açımdan çok kötü oldu arkadaşlar. Ben hep orada oynuyordum falan, bir baktım herkes tek yok. Şu o Vektörü tanıdı bunlar, sıkmayalım. Şöyle bakalım da oha bizimkiler zaten aldı bile. Her neyse arkadaşlar bir şey olmaz diyelim. Şöyle tak, oha adam sprey attı ama be. Adam sprey attı ama abi keskin nişancıyla ya. Her neyse. Şöyle gidelim abi. Zıplaya zıplaya bir hal olduk ha. Her oyunda zıplayınca adam yavaş yürür. Bu oyunda zıpladıkça hızlanıyoruz. Ben anlamadım arkadaşlar. Her neyse şöyle soldan bir akalım. Hadi bakalım şu bombayı yemez misiniz? Oo bana bomba geldi. Abi abi daha yeni gelmiştim ya. Hemen de bombaya oturdum valla. Neyse herkesin eline sağlık diyelim arkadaşlar. Şöyle gidelim bakalım. Sizler nasılsınız arkadaşlar? Nasıl gidiyor hayat? Gumball yine birilerini karambitliyor ha. Vallahi Gumball helal olsun kardeşim. Şöyle yer misiniz? Yok. Adam madam yok arkadaşlar. Soldan baksak ya da sağa dönelim. Şöyle aha, aha tamam, bıçak V S atıyorlar arkadaşlar. Biz pek şey yapmayalım onlara. Wectori abimizi tanımışlar adam çünkü ünlü arkadaşlar, intikamımızı da aldık. Buradan çok iyi oldu. Evet güzeldi. Tak, evet bu da çok iyi oldu. Şunu da alsak var ya tadından yem. Of güzel vurdu. Oy güzeldi arkadaşlar. Evet şu an bu vuruştan sonra like attığını düşünüyorum be kankam, hadi bakayım. Maç bitmiş bile arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz dostlarım. Hoşça kalın.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.